Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Lav Yükseliyor oynuyoruz. Yani bu oynadığımız modu genellikle çok oynadık da ben sizin için bir beş tane mod çektim ama o biraz internet sıkıntılıydı. Yani yani laglandı oyun, kastı ya falan filan. Yapamadım. İnşallah bu turda çok kasmaz. Size video çekebilirim. Yani çok sıkıntı yaşadım. Video çekemediğim için bayağı bayağı bayağıdır video çekemiyorum. Onun telafisini yapacağım şu an arkadaşlar. Hala bayağı oyun kasıyor şu an. İnşallah yani oyun içinde kasmaz. Baksanıza elması alamıyorum. Öyle gözüküyor zaten. Bak bak koyamıyorum. Ya bu nasıl lag? Oha! Gördünüz değil mi? Bu nasıl lag? Tamam. Zırhlarımızı giyelim. Şöyle yaptık mı? Çok kasıyor oyun şu an. Yani bayağı laglı. Yani bu yaz bayağı sıkıntı çekecekmiş gibi gözüküyor bana. Bu yaz yani. Ama yazdan sonra rahat olabilirim arkadaşlar. Şöyle çıkalım yukarı. Şimdi artık sanırım klavye sesi gelmiyor. O yüzden rahat olabilirsiniz. Emin değilim ama gelip gelmediğinden. Videoda göreceğim. Sunucunun I P'sini ve Discord sunucumuzun adını açıklamaya bırakıyorum. Discord'un açıl açıldığını bilmeyenler için söyleyeyim. Discord açıldı. Oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada adı var. Ben yine de söyleyeyim. Adı Çimen Bloğu. Zaten ya, direkt kanalımın adını koydum. Ee, bu sunucunun I P'sini de bırakacağım. Yani orada Roblox var, Brawl Stars var. Tüm oyunların sesi ve metni var. Oradan bana mesaj atın. Beraber oynayabiliriz. Oradan mesela Çimen Bloğu beraber e, Call Simulator oynayalım mı desiniz. Ben gelirim. Ama müsait olmadığımda gelmem. Video çekeriz beraber. Lav yükseliyor orada mesela video çekeriz, haberleşebiliriz. Neyse çok fazla konuştum. Biraz videoya geçelim. Uh. O çok laglı oyun. Bayağı laglı. Çok fazla kasıyor. Tamam.
Of, düşüyordum lagdan. Çok kasıyor. Yani inşallah yukarıda P V P atarken bu sorunu yaşamam. Bu arada sadece Minecraft şeyi olduğu için, kanalı olduğu için başka oyunlarda videosunu da çekmeyeceğim diye bir şey yok. Yorumlara hangi oyunun videosu çekmemizi istediğinizi yazın. Üçünden bir bakın. İhtimalleri söylüyorum. Roblox, Brawl Stars ve Minecraft. Yani bu üçünden birini yoruma yazın. İstediğinizi oynarız beraber. Ben zaten Brawl Stars oynuyorum. Üçünü de oynuyorum. Yani söylerseniz en çok Minecraft oynuyorum. Gelin beraber oynayalım. Discord'dan haberleşiriz. Neyse, bu lagla risk alayım mı arkadaşlar sizce? Sizce risk alıp adamları dalayım mı? Ee, gidiyorum. Ya bu lagla adam öldüremem de. Dur şuraya şöyle şey yapalım. Su bırakalım. Sonra alalım bu suyu. Orada obsidyen oluşacak. Bunu bıraktım. Bunu aldım. Buraya koydum. Çok yönlü su oldu. Böyle böyle her zaman yapacağız. Bayağı büyük olacak. Ya bu nasıl lag? Gördünüz değil mi? Bu lag yüzünden aşağı düştüm ya. Bu ne ya? Vallahi bıktım da neyse, sizin için video çekiyorum. Çekilmiyor normalde. Ben normalde çekmeyecektim. Bu yaz boyunca çekmeyecektim video. Bu lagla da olsa size video çekmek istedim. Bu lagda bile çekmek istedim. Video olsun yeterli. Yani altı tane falan video çektim. Lag yüzünden silmek zorunda kaldım. Oha, yerimde duramıyorum ki. Şöyle uzun bir yol oldu. Şurada üç tane adam var. Ama suda onlar. Benimle alakası yok. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Orada adam varmış. O su yeter bize ya. Buraya doğru kaçtığımızda falan yere düşersem obsidyen oluşur. Ya da ben risk falan almayayım ya. Şuraya koyayım. Zaten on tane var. Koyuldu değil mi? Lag'dan artık güvenmiyorum lag oyuna. Koyuldu mu koyulmadı mı diye. Yukarıda birisi var. Çıkıyor. Orada çok fazla adam var. Kaç kişi kalmış? Şu an bakamıyorum. Yandan da bakabiliyordum, unuttum. on beş kişi kalmış. Ee, bir şeye bakacağım. Lan.
Bir saniye. Beyler. Aynı anda yazdılar. Bu nasıl bir şey? Oha. Düştüm sandım da bu ne? Ben kalabalık değil diye geldim. Adamlar burada Suriye ordusu kurmuş V S atıyor ya. Bu ne lan? Abi ben adam gibi hayatımı yaşayacağım. Neden koruduysam da. Yerime gideyim. Şurası kalsın. Şuradan kırayım. Arada bir koy... Şöyle yapalım. Bir saniye lan, bunlar farklı kişiler. Bu öyle, bu iyi olacak bence. Böyle bir iyi oldu. Ben burada duralım. Ben burada durayım. Duralım değil. Şöyle böylesine e, clutch denemesi yapacağım. Altında su var, sıkıntı yok. Abi lag'dan gördünüz mü? Lag'ı gördünüz mü? Bak. Bu benim yüzümden değildi. Lag'ı gördünüz. Vallahi bahane değil, gördünüz. Oyun çok lag'da yazacağım, sonra dalga geçiyorlar kötü oynuyorsun diye. Hop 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 hop. Gördünüz değil mi? Yukarı ışınlanıp geri aşağı atlamak nedir ya? Oğlum o kadar gerçekçi bir mod ki baksana. Yansımasını görüyorum. Oğlum o, o nasıl bir şeydi lan? Gördünüz mü? I am very pro. <laughs> Abicim Clash'ta iyiyizdir. Bakın şimdi bize. Biri mi geldi?
Ya oğlum laglı adamı buldunuz tabi. Bak laglı adamı buldunuz hemen dalın zaten. Ya oğlum lagı gördünüz değil mi ya? Of. Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Lav Yükseliyor modunu oynayacağız. Discord sunucumun I P'sini ve bu sunucunun I P'sini açıklamaya bırakıyorum. Orada hep beraber oynayabiliriz. Şu an e, zaten eşyaları yaparken sizle konuşuyorum. Ki başka zaman konuşamayabilirim. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağız. Şu an Lav Yükseliyor oynuyoruz zaten. Yukarı çıktığımızda rahat olabilmem için yanıma arkadaşımı çağırdım. Adı Poalgina. Arkadaşlar lag olabilir ama inşallah olmaz. Şöyle yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Tamam, hallettik. Tamam, onu da kestiğimize göre değil miyiz? Abi çok sıkıntı. Hayır ya. Evet arkadaşlar, yeni tura hoş geldiniz. Bu sefer suda doğduk. Suda iyidir yani. Trident O P seçelim hemen. Suda Trident O P yenisidir. Arkadaşım yine burada. Onunla beraber oynarız. T O P dört kişi vermiş ama O P'ye beş kişi vermiş. Ne kadar?
Hadi üç O P, üç O P. Ya oh. Neyse hızlıca yapalım. Oyun inşallah laglı olmaz. Size altı tane video çektim. Hepsi lag yüzünden çöpe gitti. Bütün çektiğim videolar çöpe gitti. Arkadaşlar bu arada o, o kadar gündür video atamıyorum. Yani atarım da çok e, internet kötü şu an yani. Kötü olmasa atardım da. Bunun telafisi için video atıyorum şu an. E, yazın biraz sıkıntı çekeceğim video atmada ama yani kışın okullar açıldığında rahat bir şekilde video çekebilirim. Tam yukarı çıkalım. Bakalım kimler varmış. Şu an buradakilerden hepsini tanıyorum. Tamam. Çıkalım şöyle. Ha bu hızlı hızlı. Hadi. Hemen <laughs> buldu. Neyse. Cimrilik yapıyor da neyse bir şey olmaz, ben çıkarım ya. Ben cimri değilim. Sırf taş koyamamak için yapıyor bu arada. Arkadaşımı tanıyorum da arkadaşlar oyun çok kasıyor ya. Yani bu biraz kötü video olabilir. Özür dilerim kötü video olduğu için. Yani benim suçum değil bu. O internet biraz kötü. Yani bak mesela dün yaz boyu çekeceğim bütün videolarda böyle kasma olabilir. Sıkıntı yaşayabilirim yani. Şöyle yukarı çıkalım.
Arkadaşımı tanıyorum. Cimri gibi. Yazdım bunu. Hadi hadi. Tamam, üçlü takım olduk. Sonsuz su yapalım. Gel. Adama da alacağız. Adam orada hala kova yapıyor. Abi bu neden gelmiyor? Ne yapalım?
Beyler üç v bir çok sıkıntı oldu. Hazır elimde balta tutayım. Oyunda çok lag var. Ya oyun çok kasıyor da neyse arkadaşlar. Arkadaşımızı izleyelim yine. Oyun kasmasa mükemmel oynuyorum da çok laglı oyun ya. Aga be. Neyse arkadaşlar, o zaman diğer tura geçelim. Yeni tura hoş geldiniz arkadaşlar. Poalgina, Poalgina. Şey, isteyen takım olur moduna geçmiş. Allah'ım şükürler olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, önceki turlarda şeydi. Eskiden şöyleydi, kağıtla seçiyorduk. Artık isteyen istediği takımla seçebiliyor yani. Eğilip kalkarak.
Evet, benim internet yine çok kötü, iğrenç ama inşallah yani çekebilirim video. Hayatınızda bu kadar kötü internet görmediniz. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Ben size yine de video çekmeyi deniyorum. Şimdi burada zırhlarımızı yapalım. Oyunu hala çok kasıyor gördüğünüz gibi zırh yaparken bile. Ama sıkıntı yok, inşallah geçebiliriz. Tamam, burada su kovalarımızı doldurduk. Şuradan çıkacağım ben. Çok kasıyor oyun, V S atamam. Normalde aşağıda atarım da. Çok fena kasıyor. Bu internetle V S falan atamam ben. Şöyle çıkalım yukarı. En fazla kaç kişi devam olacak diye sorduk. Ya ne oluyor? Ne? Mauk sövmesini Master'ın normalde takıyor. Şey halinde var. Tabda. İyi de C E O. Paul yine oyunda mı? Lan takım arkadaşım oyunda değil. Neyse artık tek başımıza dayanacağız. İnternetime bakın. Sa Bak Sinan T R ile benim internetim aynı şu an. Oğlum bak internet yüzünden aşağı uçuyordum var ya. Oğlum Allah'a şükürler olsun. O bıkmıştım zaten o takımda da artık istediğimizde takım alabiliyoruz.
Ya şu an tek başıma olamam. Oha! Özledim bu modu be. Yıllar önce full öyle öyleydi. Oğlum bak, istediğin kişiyle takım olma modunda bu, bu kanal yoktu o zaman yani. Kanalı sonradan açtım. Yani siz de bu modu görmüş olacaksınız. Dur lan. Şöyle bakalım, tamam. Çok korkuyorum ben F beşte yapamam. Şöyle yapabilirim ama. Arkadaşlar Sinan T R'nin interneti düzelmedi, benim hala internetim böyle düzelmedi. Onun düzeldi, benim düzelmedi. Neyse sıkıntı yok. Hadi lan. Korkanın çocuğu olmaz lan. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz.